Herkese merhaba, ben Gamze. Bugün size kalbin kanı pompalaması deneyini yapacağım. Deney sonucunda kalbimizin kanı nasıl pompaladığını göreceğiz. Bu deney için malzemelerimiz içi su dolu kavanoz, 2 pipet, bir tane balon ve makas. Kavanozdaki su kanı temsil ettiği için suyu renklendirelim. Evet, suyumuzu renklendirdik. Bu deneyimizde balon kalp kasını simgelerken pipetler ise kalbin iki farklı odacığından çıkan iki farklı damarı simgeler. Balonun ağzını kesip kavanoza geçirelim. Ve iki küçük delik açalım. Bu deliklerden hava almadığına dikkat etmeliyiz. Bu deliklerden pipetleri geçirdim. Şimdi parmaklarımızla balona bastıralım. Parmaklarımızla balona bastırıp bıraktığımızda sular pipetten fışkırdı. Kalbin de kanı pompalama mekanizması tam da bu şekildedir. Kan da kalbimizin kasılmasına bağlı olarak damarların içinde bu şekilde pompalanır.